Evet sevgili dostlar, herkese iyi akşamlar, selamlar, saygılar. Peron Kralları e, sıfır altı elli sekiz sayfası bir müddet çekimlerine ara vermiş bulunmakta. Ara vermemizin sebebi de e, yaşadığımız bu elim hadisi olan yedi yedilik ve yedi altılık Kahramanmaraş merkezli depremli depremin on ilinin on ilimizi kapsadığı ve yaklaşık on üç milyon kişinin etkilendiği bir deprem e, hadisesi yaşamaktayız. Ve bu depremin yaşandığından dolayı da biz Peron Kralları sıfır altı elli sekiz sayfası olaraktan çekimlerimize bir müddet ara vermiş bulunmaktayız. Ve de e, öncelikle de Rabbimden niyaz ederekten ve de Rabbime hamdü senalar olsun ki yapılan e, bu konuşmamızda ön, e, ve de e, yaralılarımızın ailelerine acil şifalar diliyorum. Vefat eden vatandaşlarımıza e, Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyoruz kanal yönetimi olaraktan. Bir müddet ara çekimi ara vermek durumunda kaldım. Geçen mesela Kontur Turizm'le görüştük. Kontur Turizm çok olumlu yaklaştı. Fakat ama ben bu elim hadiseye yaşandıktan sonra ise kendileriyle tekrar arayıp görüşüp, yani Kontur Turizm'in genel müdürlüğünü Konya'yı arayarak görüşüp ve ben bunun çekiminin böyle bir ortamda yapılmayacağını kendilerine ilettim ve kendileri anlayışa karşıladılar. Anlayışa karşıladıklarının akabinde de çok anlayışlı davrandılar. Gerek bilgi işlemden gerek genel müdürleri olaraktan gerek operasyon savaş şefleri bize çok iyi davrandı. Ve de size anlayışınızdan dolayı da bize e, tebrik ettiler. Ve e, bu elim hadisenin olduğunda yedi altı ve yedi yedi depremlerde böyle bir durumda bir videonun çekilmeyeceği ve bir eğlenmeyeceğini, eğlenilmeyeceğini ben kendilerine ilettim. Onlar tekrardan da bana anlayışımdan dolayı teşekkür ettiler. Ee, önemli olan e, burada bu yaşanan elim hadisesinden dolayı yaralılarımıza ve de vefat eden e, vatandaşlarımıza saygı ve sevgidir. Onların e, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum tekrardan ve vefat eden e, vatandaşlarımıza da, depremde vefat eden vatandaşlarımıza da e, e, Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyor. Yakınlarına tekrardan sabır ve başsağlığı getiriyorum. Böyle bir ortamda eğlenmenin, e, eğlenmenin hiç mümkün olmayacağını ve de yanlış olduğu düşünerekten ben Peron Kralları sıfır altı elli sekiz sayfasının sahibi Serkan Özdemir olaraktan bir müddet çekimlerime ara vermiş bulunmaktayım. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum ve biz Peron Kralları olaraktan da bu ara verdiğimizi siz değerli abonelerime ve kamuoyuna saygıyla duyuruyorum. Esen kalın, hoşça kalın.